Nerede kaldın Allah aşkına?
Merhaba çocuklar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Merhaba abi. Merhaba. Meraktan öldüreceksin adamı. Sahne bizi bekliyor.
İyi iyi.
Allah Allah.
Çocuklar bu gece Allah aşkına güzel bir program yapalım ya.
Hadi. Hadi daha giyineceksin hadi.
Tamam mı?
Hadi. Hadi gelsene.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Siz devam edin. Bir gün kalpten gidersem sebebi sensin.
Neden?
Hayrola, niye böyle çok neşelisin?
Evet, bugün çok neşeliyim. Çünkü...
Çünkü ne?
Allah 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 bu nasıl sevmek?
Allah.
Allah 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 bu nasıl gülmek? Allah Allah. Çok güzelim bugün be. Bana mı öyle geliyor yoksa? İnsan değil bu, sanki bir melek.
Arkadaşlarım, madem İbrahim'i tanıyorsun, onu da getir dediler.
Nereye?
Partiye, ama onun burnu nah bu kadar. Gelmez dedim, yalan mı?
Benim burnum o kadar büyük mü?
Ne yani, gelmezsin ki?
Evet, demek ki beni tanımıyorsun. Neden gelmeyeyim?
Sahi gelir misin?
Evet, gelirim ama bir şartla.
Neymiş o şartın?
Artık o göbeğini kapatırsan ben de oraya gelirim.
Tamam canım, sen nasıl istersen.
Aferin, ha şöyle.
<laughs> Ay ne güzel, çok güzel bir pasta.
Hadi canım. Ay geleceğim yok. Evet çocuklar. Yani. Hey çocuklar! Bakın size kimi getirdim. Kimi getirdin? Ya gördünüz mü?
Merhaba çocuklar.
Ay ay!
Merhaba.
Ay nasıl oldu, inanamıyorum. Ay ay ay, bir dakika canım, sıra bende. Çekilsenize canım. Ay lütfen itmeyin. Ay, ay, ay. Yeter be, yediniz adam, hadi yürü.
Nereye gidiyoruz?
Provan var ya, yürü.
Prova mı? Allah'ım yarabbim, ne provası?
Hadi yürü dedim. Aa, şu Sibel'in yaptığına bak. Sanki adamı yedi. Ay ne yılışık arsız şeyler be. Sen de kızları görünce mest oldun.
Sen tutturdun partiye gidelim diye. Benim ne suçum günahım var?
Nereden götürdüm? Hele o sarışın yok mu? Nasıl da şapur şupur öpüyordu? Kız utanmadan neredeyse oracıkta.
Ayıp ayıp ha.
Tövbe tövbe. Ama ben ona yapacağımı bilirim.
Ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım? Saçlarını yolacağım vallahi. Çarpık bacaklı şey ne olacak?
Yoksa seni öpmediler diye mi?
Beni fark etmediler bile. Güya benim arkadaşlarım. Yüzüme bile bakmadılar.
Kaçmamız ayıp oldu vallahi. Hadi gel gene dönelim istersen ha.
Hayır sakın ha. Vallahi dönmem.
Peki o zaman itiraf et bakayım beni kıskandığını.
Evet, çok kıskandım. Ne yapayım, şımarık şeyler. Ne gülüyorsun be? Senin de hoşuna gitti değil mi şapur şupur öpmeleri?
Ya. <laughs> Kıskandığına sevindim. Evet. Ya. İşte bitti.
Ne bitti?
Şarkı bitti.
Hangi şarkı?
Çalıyordu ya, duymadın mı?
Ne çalıyordun, ne şarkısı? Dalga sesinden başka ses mi var burada? Hayal mi görüyorsun Allah aşkına?
Ne demek hayal mi görüyorsun? Şimdi çalıyordu ya. Dün akşam okudum şarkı.
Ne okudun? Neymiş bakayım ismi?
Ne esmerde ne kumralda, gönlüm yalnız sarışında. Aradığım her şey onda. Sarışınım sarışınım.
Ben sarışın mıyım?
Allah'ım ya Rabbi yahu. Ya bir dakika dur hemen. Dur, nereye gidiyorsun? Dursana bir dakika. O okuduğum şarkı şarkı.
Şarkı markı bana ne?
Öf öf öf.
Ben esmer severim, bilmiyor musun?
<laughs> Anne, bakın size kimi getirdim.
Kimi getirdin kızım? Aa!
Aa.
Merhaba efendim.
Bey, bak İbrahim Tatlıses.
Aha.
Buyurun efendim. Ay gözlerime inanamıyorum vallahi. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Böylesine ünlü bir konuğu aramızda görmek ne büyük bir şeref bizim için. Buyurun, oturun.
Buyurun.
Teşekkür ederim efendim.
Efendim, bizim aile İbrahim Tatlıses hayranıdır. Öyle değil mi hanım? Bize onur verdiniz.
Evet, sizi çok severiz.
<laughs>
Anne, biliyor musun İbrahim iki gazinoda birden çıkıyor.
İki gazinoda birden çıkmak sizi çok yoruyordur herhalde.
Evet, aslında iki gazinoda birden çıkmak yorucu ama onların alkış ve sevgi tezahüratı bu yorgunluğu unutturuyor.
Evet anne, çok yoruluyor.
Daha ne kadar buradasınız İbrahim Bey?
Zannediyorum 3 hafta daha buradayız efendim.
Bakın ne diyeceğim İbrahim Bey. Sizi bir akşam yemeğe bekliyoruz. Bizim hanım çok güzel yemekler yapar.
Kısmet inşallah efendim.
Ah, seni kardeşimle tanıştırayım.
Öyle mi?
Kardeşim İpek.
Merhaba İpek. Daha önce tanışmıştık.
Ah, öyle mi? Aşk olsun, neden daha önce söylemedin? Bilmem, farkında değilim. Ne zaman tanıştınız?
Bana çok güzel bir şiir göndermişti. Çok beğenmiştim. O şiiri tamamlamasını bekliyorum.
<laughs> İpek kızım çok yeteneklidir.
O şiir hiçbir zaman bitmeyecek. Ne oldu bu kıza?
Onun kusuruna bakmayın İbrahim Bey. Sakatlığının verdiği acıyla böyle davranıyor. Buyurun, oturun.
Müsaadenizle.
Ne oldu İpek? Neyin var? Seni bir türlü anlayamıyorum İpek. Ne demek istedin?
Neyi ne demek istedim?
Çok ayıp ettin İpek. Neden öyle davrandın?
Nasıl davranmam lazımdı?
İpek, seni kırmak istemedim. Demek istiyorum ki, hani sen İbrahim'e hayrandın. Şimdi adamı gördün, surat ediyorsun. Biraz ayıp olmuyor mu? Yoksa artık İbrahim'i beğenmiyor musun?
Sen varken benim birini sevmemin, beğenmemin imkanı var mı?
Ne demek istiyorsun?
Yalan mı ha? Yalan mı? Çocukluğumdan beri hep böyle olmuştur. Ne zaman bir şeyi beğenip bu benimdir deyip almaya kalksam sen benden önce davranıp elimden alırdın. Yalan mı?
Yani İbrahim'i elinden aldığımı mı söylemek istiyorsun?
Elbette. Onu ben seviyorum. Ama sen ne yaptın? Onu elimden aldın. Gene benden önce davranıp onu elde ettin. Tabii İbrahim benim gibi sakat birini tercih edecek değil ya.
İpek, yalvarırım böyle konuşma, ne olursun.
Peki beni bu hale getiren kim? Sen! O korkunç kazada deli gibi araba sürmeseydin ben şimdi böyle olmayacaktım.
İnan ki bütün bunların olmasını istemezdim. Seni gördükçe kahrımdan kendi kendimi yiyorum. Çok yanlış düşünüyorum.
Palavra bütün bunlar!
Hayır, doğru söylüyorum.
Evet, olanlar bana oldu sonunda. Şimdi de dünyada en çok sevdiğim varlığı elimden alıyorsun.
Lütfen İpek, yalvarırım böyle konuşma.
Git, git buradan!
Lütfen, İpek yalvarırım ne olur.
Git! Git!